If I had to characterize the movement from what I know of it in a very basic way, I would say it is fundamentally a religiously inspired philanthropic movement.
Hareketi bildiğim kadarıyla basit bir şekilde tanımlamam gerekirse, temeli itibariyle ilhamını dinden almış, hayırsever bir hareket olduğunu söyleyebilirim.
People yearn for that. Is deeply valued. I think one of the things that drew me to the Hizmet movement was the fact that in teaching, in the book that I wrote on Gulen, I have a whole chapter on the virtue of tolerance. I'm Trudy Conway.
Ben Trudy Conway, Amerika'nın en eski ikinci Katolik üniversitesi olan Mount St.
I'm a professor of philosophy at Mount St. Mary's University, which is the second oldest Catholic university in the United States.
Mary Üniversitesi'nde felsefe profesörüyüm ve yaklaşık 35 yıldır burada dersler veriyorum.
And I have been teaching at the university for approximately 35 years. And I teach a range of courses in contemporary philosophy, but some of my courses and a lot of my scholarly writing focuses on the issue of intercultural dialogue, and then has led into issues concerning interfaith dialogue.
Çağdaş felsefe dalında da çeşitli dersler veriyorum. Verdiğim bazı derslerin ve bilimsel yazılarımın pek çoğunun kültürler arası diyalog meselesi üzerine yoğunlaşmasıyla dinler arası diyalogla ilgili hususlara da yönelmiş oldum.
I'm particularly interested in how the study of the virtues bear upon the practice of intercultural dialogue.
Özellikle erdemler üzerine çalışmanın kültürler arası diyaloğu nasıl etkilediğiyle ilgileniyorum. Yakın zamanda idam cezasının uygulanması bağlamında adalet ve merhamet konusunu irdeleyen bir kitabım yayınlandı.
So I have recently published a book dealing with the topic of justice and mercy as it bears on the practice of the death penalty.
Ve çok yakında da Kültürler Arası Diyalog adında erdemlerin ele alındığı yeni bir kitabım çıkacak.
And I soon have a book coming out, which is entitled Intercultural Dialogue Concerning the Virtues.
Bu kitap Fethullah Gülen'in yazdıklarıyla alakaları nispetinde çeşitli dini geleneklerin sahip oldukları değerler üzerinde duruyor, bu konuyu tartışıyor.
And it focuses on a discussion of the virtues in various religious traditions as they bear on the writings of Fethullah Gulen. I had presented a number of philosophy papers in Turkey, and I also attended an international symposium on religion and politics in Turkey, which lasted about 3 weeks.
Türkiye'de çok sayıda felsefe makalesi sundum. Politikada din konulu 3 hafta süren uluslararası bir sempozyuma da katıldım. İlahiyat Fakültesinden bir akademisyen arkadaşım beni Rumi Forum'un düzenlediği Türkiye gezisine davet etmişti.
And a scholar in our theology department invited me to participate in the Rumi Forum trip to Turkey. Given my interest in intercultural dialogue, of course, I gravitated towards such a movement, and I had a very, very favorable response.
Zaten kültürler arası diyaloğa ilgi duyduğumdan böyle bir hareket ilgimi çekti ve çok olumlu bir tecrübe edindim.
Through the conversations, I grew very interested in learning what was the foundation for this movement.
Karşılıklı konuşmalar neticesinde bu hareketin temelinde ne olduğunu öğrenme isteğim daha çok arttı.
I was interested in the philosophical and theological issues that really informed this type of movement.
Bu hareketi besleyen felsefi ve dini hususlara ilgi duyuyordum ve hizmet hareketindeki insanlarla karşılaşmalarımda bilgi edindikçe Fethullah Gülen'in eserlerini okumaya başladım.
And the more I learned about it through face-to-face encounters with people in the Hizmet movement, I was drawn to reading the works of Fethullah Gülen. And I was pleased to find that many of the
Yazılarındaki dinler arası, kültürler arası diyalog ve erdemler hakkındaki düşüncelerinin birçoğuyla benim şahsi ahlak anlayışım ve yapmakta olduğum akademik çalışmalarda incelediğim konular arasında çok yakın benzerlikler gördüm ve bundan dolayı da mutlu oldum.
reflections in his writings concerning interfaith dialogue and cultural dialogue, and also discussions of the virtues, very much resonated with my own personal ethic and also the explorations I had been conducting in my scholarly research. So I was very much drawn towards it.
Bu vesileyle ilgim daha da arttı ve çeşitli akademik programlara, iftar yemeklerine, dostluk yemeklerine aktif olarak katılmaya devam ettim.
And I continued to be active in the various scholarly programs and the iftar dinners, the friendship dinners. And the more I became involved in the Rumi Forum, my admiration for the participants in it grew.
Rumi Forum'la olan ilişkilerim ilerledikçe oradaki gönüllülere karşı olan hayranlığım da arttı.
And then on the basis of that, I started as a scholar.
Buradan hareketle bir uzman olarak daha fazla okumaya başladım.
I was drawn more towards reading.
Fethullah Gülen'in birçok eserini okudum ve bu beni akademik yazılar kaleme almaya itti.
So I read many of the works of Fethullah Gulen, and that prompted me to do some scholarly writing, which eventually led to
Sonuçta da bu kitap ortaya çıktı.
If I had to characterize the movement from what I know of it in a very basic way, I would say it is fundamentally a religiously inspired philanthropic movement.
Hareketi bildiğim kadarıyla basit bir şekilde tanımlamam gerekirse, temeli itibariyle ilhamını dinden almış, hayırsever bir hareket olduğunu söyleyebilirim.
So at the heart of it is a love of humanity, which is grounded in a religious beliefs.
Yani özünde dini inançlar ekseninde şekillenen insanlık sevgisi var
And this has led to
ve bu geniş kapsamlı birçok hayırsever girişimin gelişmesini sağlıyor.
the development of a number of far-reaching philanthropic ventures. I think in the end, the love of humanity effectively issues in educational initiatives.
Bana göre hareketin insanlık sevgisi eğitim alanında girişimciliğini etkili bir şekilde ortaya çıkarıyor. Gülen Hareketi, yalnızca insanı başarıya götüren teknik yeterliliğin gelişmesi için eğitimle çok alakadar olan bir hareket değil.
And I think the Gulen movement is very much concerned with education, not just in the development of technical capabilities, professionalism that leads to success, but also is very much value infused.
Aynı zamanda kendisini değerlerle bezemiş bir harekettir. Bu yüzden insanların düzenli, anlamlı ve dürüst ahlaklı bir hayat yaşamasını sağlamaya çalışıyor.
So it's trying to get people to live a coordinated, coherent life of moral integrity that is also successful and that also bears fruit and makes a difference in the world.
Bunda da başarılı olunuyor, güzel neticeler alınıyor ve insanların hayatlarında bir değişiklik meydana geliyor.
And I think nothing furthers a philanthropic end in a more sustained way than education.
Bana göre bu tür hayır amacı taşıyan faaliyetlerin devamını sağlamak ve genişletmek için eğitimden başka bir yol yoktur.
Developing people's own capabilities in a way that it promotes their human flourishing and their human well-being.
Eğitimle insanların kendi iç potansiyelleri, insani donanım ve refahlarını arttıracak şekilde gelişiyor.
And that it is also done in a way that evokes a kind of gratitude for the persons who were instrumental in developing your capabilities, so that then it has a ripple effect, that just as your capabilities were developed so that you can live a good life, you respond in gratitude to commit yourself to furthering those the capabilities Of other persons.
Bu da yine sizin kapasitenizi geliştirmede aracı olmuş insanlara karşı minnet hislerinizi harekete geçirmek suretiyle yapılıyor. Daha sonra da bu dalga etkisi yapıyor. Sizin daha güzel bir hayat yaşamanız için kabiliyetleriniz, yetenekleriniz geliştikçe siz de şükretme şeklinde karşılık veriyorsunuz. ve başka insanların hayatlarına faydalı olabilmek için çalışıyorsunuz.
So I really think it's when people started talking of it more as a Hizmet movement rather than as a Gulen movement, I think that was a very significant shift because it's not focusing on Fethullah Gulen.
Dolayısıyla bana göre insanların hareketi Gülen Hareketi yerine daha çok hizmet hareketi şeklinde isimlendirerek anlatmaya başlaması önem taşıyor. Çünkü hareket Fethullah Gülen'in kendine odaklanmıyor.
It's focusing on a fundamental ethic of service, which is rooted in a philanthropic love of humanity.
Bu hayırsever hareket, insanlık sevgisiyle kökleşen, insana hizmetin en temel ahlaki değerler üzerine yoğunlaşıyor.
And I think why that's so important is it allows for the building of bridges with others.
Bu yüzden çok önemli çünkü başkalarıyla köprüler kurabilme imkanı tanıyor.
By focusing fundamentally on human development,
Özellikle insanın gelişmesi, insanın mutluluğu, entelektüel ve ahlaki erdemler üzerine yoğunlaşırsanız, diğer dinlerle, seküler gruplarla aranızda köprüler inşa edebilirsiniz.
human well-being, and intellectual and moral virtues, you can build bridges with other religions, you can build bridges with secular groups, any organization that is committed to the development of human capabilities and human flourishing, you have an opportunity to build bridges.
İnsani vasıfları, erdemleri ve huzuru arttırmaya kendini adamış her türlü organizasyonla köprüler kurma fırsatınız olur.
So it's not ideologically driven.
Yani bu ideolojik bir dürtüyle hareket etme değil.
It doesn't emphasize aspects which divide people, but it finds a common ground in terms of an emphasis on human capability, human well-being, and living a virtuous life.
İnsanları ayrıştıran meselelere parmak basmıyor. İnsani vasıflar, insan huzuru ve erdemli bir hayat yaşama hususu üzerinde durarak ortak bir zemin bulmaya çalışıyor. Bu kanaatime göre hareketin en güçlü noktalarından biri.
And I think that's one of its greatest strengths. When I was on the Rumi Forum trip in Turkey, I noticed often some of the Americans would want to launch into very contentious issues.
Rumi Forum'un düzenlediği Türkiye gezisindeyken bazı Amerikalı arkadaşların sık sık tartışma konusu olan mevzulara girmek istediklerini fark ettim.
And the person who was facilitating the conversations always emphasized, let's first build trust through identifying common ground.
Orada bulunan hizmet gönüllüsü arkadaş da öncelikle ortak zemini belirleyerek güven tesis edelim şeklinde vurgu yapıyordu.
And then when we have that trust, then we can move to contentious issues, which we have to discuss.
O güveni inşa ettiğimiz zaman tartışmak durumunda olduğumuz, ayrı düşündüğümüz konuları müzakere edebiliriz diyordu.
Don't start with <laughs> contentious issues. So I think this is the ethos of the Hizmet movement.
Kanaatimce bu hizmet hareketinin dünya görüşüdür ve bu farklı gruplar arasında köprüler kurma olasılığını oluşturur.
And I think it builds the possibility of bridges between the different groups, which is very important in our contentious contemporary world.
Bence günümüzün çekişmeli ve çağdaş dünyasında bu çok önemli.
I think the movement is fundamentally rooted in an ethos.
Bu hareketin temelinin köklerinin belli bir kültürel ve ahlaki yapıya dayandığına inanıyorum.
It's a particular way of living in the world with others.
İnsanlarla bir arada yaşarken belli bir hayat anlayışına göre yaşıyorlar.
And I think there's particular surahs of the Quran which we return to often.
Çoğu zaman referans olarak kullandığım Kur'an'da geçen belli başlı sureleri düşünüyorum.
The one that says God created you in all of your diversity so that you may come to learn of one another.
Örneğin bir yerde diyor ya, Allah sizi farklı milletler halinde birbirinizi tanıyıp kaynaşasınız diye yarattı.
So I think there's particular beliefs that are very central and create this kind of ethos and then lead to a particular ethic of living and interacting with others.
Merkezi olan bir takım inançların bu özel kültürel ve ahlaki yapıyı oluşturduğunu ve böylelikle başkalarıyla yaşamaya dair belli bir ahlak anlayışının geliştiğini düşünüyorum.
And I'm really convinced it is a virtue-based movement.
Bu hareketin temelini erdem ve değerlerin oluşturduğuna kesinlikle ikna oldum diyebilirim.
So if you are not
Eğer söz konusu erdemler sizde bir alışkanlık oluşturmadıysa, onları aile yaşamının bir parçası haline getirmediysen ki sanırım Gülen Hareketi bu yüzden ailenin rolüne, ailenin eğitimdeki yerine bu kadar büyük bir önem atfediyor ve insanın öğretmenleri, ailesi ve dostları bu erdemlerin birer numunesi değillerse onları bir alışkanlık haline getirmek imkansız hale gelebilir. Sabır, hayırseverlik, insanlara saygı, hoşgörü, misafirperverlik, merhamet, bağışlama ve buna benzer erdemler barışı sağlamak adına merkezi önem taşımaktadır. Bu hareketin çekirdeğinde de bu erdemlerin var olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda diyaloğa verilen önem sayesinde barışın inşasını bir adım ileriye taşıyan birebir yöntemlere de vurgu yapılıyor. Biraz önce her daim insanları ayıran noktalardan ziyade ortak olan noktaların arayışında olmakla ilgili bir örnek verdim. Her ne kadar bu çok basit bir kavram olsa da o noktada adımlar atmak, barışın inşası adına hakiki birer çekirdek hükmündedirler. Bizler her ne kadar barışın inşasını destekleyen bir dili kullanıyor olsak da, okullarda ve çoğu zaman aile içinde de gençlerimizi barışa giden yolda kullanılacak teknikler konusunda eğitmekten yoksunuz. Erdemler üzerine bir oluşumun var olduğu doğru. Fakat aynı zamanda çatışmayla başa çıkabilmeyi mümkün kılan beceriler noktasında da insan kendini geliştirmeli. Çatışmaların çözümlenebilmesi, olası bir çatışma patlak verdiğinde verilecek tepkilerin mahiyeti vesaire. İşte bu hareketin bu noktaya da dikkat ve özen gösterdiğini düşünüyorum. İnsanların dinler arası diyaloğa niçin karşı olduklarını, diyaloğu teşvik edici fırsatları neden sevinçle karşılamadıklarını ve diyaloğu arttırmanın yollarını öğrenmeye istek duymadıklarını anlayamıyorum. Diyaloğa karşı çıkmak günümüzde artık mümkün olmayan, bir şeyler üretmeyen bir eski zaman nostaljisine sahip olmak gibi bir şey. Geçmiş yüzyıllarda sadece sizinle aynı duygu ve düşünceyi paylaşan insanlarla etkileşim içinde olduğunuz kapalı bir hayat yaşayabilirdiniz. Ancak bu artık mümkün değil. Şimdi seyahat ve medya yoluyla yüksek seviyede globalize olmuş bir dünyada yaşıyoruz. Dinler arası, kültürler arası diyaloglardan uzak kalmak imkansız gibi. Yani bu onu yapma veya yapmama meselesi değil. Onu yaparken kabiliyetli olup olmayacağımız, özenli olup olmayacağımız meselesidir. İşte bunun için insanların neden karşı çıktıklarını anlayamıyorum. Çünkü bu çağdaş dünyanın bir gerçeği.
And this is a reality that we have in the United States.
Tabii bu Amerika'da da bir realite.
We are a multi-religious, multicultural society, which in some ways is a success story.
Biz çok dinli ve çok kültürlü bir toplumuz. Bu bazı yönleri itibariyle bir başarı hikayesidir.
I mean, we do not have
Demek istediğim başka toplumlarda görülen anlaşmazlıklar, dini çatışmalar gibi şeyler bizde yok.
the kind of conflict, religious conflicts that many other societies defined by. And in some ways, the diversity of the United States is a model for the diversity of the globalized world.
Bazı açılardan Amerika'nın çeşitliliği global dünyanın çeşitliliği için bir model. Bizden farklı insanlarla hiç münasebetimizin bulunmadığı, kendi kendine yaşayan bir nostaljiye geri dönemeyiz.
We can't return to a nostalgia of insular worlds where we have no contact with people who are different from ourselves.
Hizmet hareketinin teşvikiyle oluşmuş yardım organizasyonları da gördüm.
Charitable work that I was also able to see a couple charitable organizations that was
Çok farklı alanlarda faaliyet veriyorlar.
made up by Hizmet. And I see involvement in many different areas.
Sadece Müslümanlara veya belli bir bölgeye ait insanlara değil, bütün insanlığa yönelik yardım faaliyetlerinde bulunuyorlar.
They didn't help only necessarily people practice Islam here that they are in city.
Bu yüzden hizmeti öncelikle değerler eksenli bir hareket olarak tanıdım.
Movement primarily. So in many ways, it confirms the image of Islam that I have always held and I have always seen practiced in my face-to-face
Dolayısıyla birçok açıdan İslamiyet'e dair zihnimde var olan ve Müslümanlarla olan birebir görüşmelerimde de bizzat yaşandığını gördüğüm anlayışı doğrulamış oldular diyebilirim.